Doors Roleplay çekmemi istemişsiniz ve çekiyorum işte. Yeter. Oldu mu istediğiniz? Şimdi ilk önce kendimizi figür yapalım, bir kütüphaneye gidelim. Gel lan buraya. Lan burada kocaman altın mı ne var? Kim alıyor bunu? Ha, başarı kazandım ondan. Şimdi map diyor. Haritayı seçelim. Şimdi burada neresi? Ürün yeri burası galiba. Büyük ihtimal. Niye açılmıyor lan sen? Açıl. Şimdi ben figürün animasyonunu yapacağım. Burada değil, bir öteden. Lan olmuyor ki. Mecbur eski animasyonu yapacağım. Ama kırmızı. Lan burada sekin ne işi var oyun? Ben de yaparım. Ben 8000 basarım aga. Ben figürüm çünkü. Gel lan buraya. Ama sana hangi yer? Zor. Zor. Gir lan dolaba. Girilmiyor ki lan. Oh, sığmadım ben buraya. Oyuncu El Goblino. Goblin. Arkadaşlar size bu oyunda çok değişik bir yer göstereceğim şimdi. Dünyadaki en tuhaf yeri göstereceğim size oyundaki.
Bebek kütüphanesi. İlk girdi. Lan Emu. Lan sana gerçek hayat yapmışım. Lan benim boyum niye bu kadar büyük? Devasa figürüm ben. Ha, burada Curfis Murfis her şey var. Bu arada arkadaşlar kapıda kilit yok. Fark ettiyseniz. 51. kapının kilidi yok oyunda. Çok güzel. Ve ben şimdi 100. odanın figürü olacağım. Orası daha iyidir. Tring, tring, tak, tak, tım, tım. Şimdi ben figürün yerine gideyim. Şimdi ben burada birinin açmasını bekleyeceğim. Kim açar acaba? Bir açsın şunu. O açana kadar ben bir cürfise yakalanayım. Yuh yuh yuh. Dın, dın, dın. Lan ben niye ışık yakmıyorum? Işık. Ha. Ağzım parıldıyor. Ne haber kardeş? Hı? Bedava el feneri var burada. Alttaki o yere gidelim. Eşyam yok da neyse. Gideyim yani. Zaten eşya tutacak halim de yok. Sadece bir etle kemiğim be. Oyunda öyleyim. Bu keşke enerji verse. Bu arada bunu Modifiers diye güncellememişler. Lan Seek'in gözü çıktı. Oyun bak 100. odada Seek'in gözü çıktı.
İlerle. Aa, oyuncular nerede lan? Dolaba saklanmış olabilir. Kalp kontrol etsin. Et lan. Et bakayım. Atışını matışını. Bir şu tarafa. Şu tarafa yapalım. Bu tarafa bastın mı? Ana basmadı. Gel bakayım buraya. Lan içinde oyuncu yokmuş bir saattir boş yere. Bir buraya bu. Ha, figürün gelemediği yer var ya, oraya bir bakalım. Figür benim. Benim gelemediğim yer. Benim gelemediğim yer var mı? En hızlı yaratığım ben. Sikten hızlıyım ben ha. Baksana. Bak şimdi özelliğimi kullanıyorum. Sikten hızlıyım baksana. Arkadaşlar bu arada burada bir bak oluyor bakın. Benim kafam kırıldı az önce. Burada da. Keşke şu kapı açılsa ya. Seni aç. Kim kullandı lan bunu? Ben seni. Azıcık hareket edemedik. Lan kim kullandı onu? Lan oyuncular görünmez yedim şu an onu. Şu dolaplara bir bakalım. Belki olabilir. Şimdi seni başlatalım. Şu tarafa yap. Heh, onu yaptı. Bunu da yap. Ha, bunu da yaptı. Buraya yap. Buraya yap. Yap. Ha, yapmadı. Lan kimse yokmuş. Açık kal. Lan kapanıyor ama.
Zaten şu camdan düşüyor, çürük cam. Figür abimize çürük cam vermişler. Şimdi buradan ışınlanma yerimiz var arkadaşlar. Buradan şimdi adam şifreyi bile çözüyor. Fıstık gibi maşallah adam. Çok iyi oynuyor. Ama ben oyuncuyu yakalayacağım şimdi o asansör. Ah, daha şifreyi yeni çözmüş. Ben oraya kadar geldim. Çıkmış. Hadi lan. Yakalarım. Yakalarım. Hadi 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 hadi. Trink. Trink trink. Trink dun. Dun dun. Asansöre figür binerse. Asansör çöker, ben çok kilolu. Asansör zaten çökertiyor. Asansör zaten çökertiyor. Ha, şimdi ben buradan nereye ışınlanayım? Rumsa figür gelsin. Ha, burada ekstraylar mekstraylar varmış. Buldum seni. Hayatımda ilk defa. Hangi kapıya gireceğiz biz? Buradaki. Ben seni. Düştüm. Oh yeah. Arkadaşlar şimdi hangi yaratık olayım? Arkadaşlar yaratık olamıyorum. Figürden sıkıldım ve yaratık olamıyorum. Like atarsanız ambush alacağım. Teşekkürler. Arkadaşlar sizlere çok teşekkür ederim. Ambush böyle parıldıyor muydu?
Arkadaşlar bu kötüymüş. Bu sefer like atın. Abone olmuşsunuz da like atın lütfen. Like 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 like. Like gelsin. Ana ne oldum ben? Sik olmuşum. Şimdi burada. Şimdi arkadaşlar yorum yazmanız lazım. Nereye yazarsanız oraya ışınlanacağım. 3, 2, 1. Şef Shop'a gelmişim. İyi, idare eder yani. Lan ben Chef Shop'ta mı doğuyorum? Seek koridoruna götürecektiniz beni. Seek'in koridoru yazsaydınız oraya. Arayın koridoru. Figür beni yeniyormuş, öyle söylediniz. Şimdi figürle kapışacağım. Lan sen kimsin? Figürün kardeşi Hüsnü. Koca ağaç kakanın kardeşi. C2 Graphics attı. Ha. Eziyet mi çekiyorum ben bu Graphics'ten? Anam figürden kaç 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 kaç. Kaç. Figür var burada. Kaç kaç kaç. Hemen kaçmam lazım. Figür var orada. Çok korktum. Lan. Ben seni şimdi. Çok şükür. Benim kendi yerime gitmem lazım şimdi. Rush geliyordu. Ondan kurtulmaya çalıştık. Bunu aktifleştirdik koşuyu. Uzun koridor. Ben burada mı geliyordum lan? Arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. İyi kalın. Bay bay.